Çocuklar bakın biz ne bulduk?
Büyük kaplumbağa.
Kaplumbağa bulduk. Çok tatlı kocaman bir kaplumbağa bulduk. Bakar mısınız?
Anne ben suyu ayamayayım.
Ona mama mı vereceksin Yiğit Taha? Ver bakalım yiyecek mi?
Su da içer belki.
Belki susamıştır.
Yok.
Yiyor mu?
Evet. Suyu getireyim.
Tatlı kaplumbağa, sen buralara nereden geldin? <laughs> Arkadaşlar biz piknik alanında böyle çok tatlı bir kaplumbağa ile karşılaştık. Bize misafirliğe gelmiş bu tatlı kaplumbağa.
Evet.
Gördünüz mü?
Aha, yemedi.
Nereye gidiyorsun kaplumbağa?
Ne bu kaplumbağa?
Çocuklar gidiyor ya. Yiğit Taha gidiyor.
Neden?
Bilmem neden.
Ben onu kurtarayım.
Kucağına al Ömer Asaf, onu oradan kurtar bence. Hadi anneciğim iki elinle tut. Korkmadan.
Tamam ki.
Tutamaz mısın? Bir dene istersen, baksana orada kaldı kaplumbağacık. Hadi anneciğim bir dene.
Anne ben kurtarayım.
Kurtarabilir misin?
Evet.
Hadi tut kurtar, baksana çırpınıyor. Hadi anneciğim sen çok cesursun, bence başarabilirsin.
Alamıyorum ki. Üstüne bir su sıçrattık, yıkadık onu.
Yıkadınız mı onu?
Anne ben onu kurtarayım.
Alabilir misin? Hadi sen dene Yiğit Taha.
Onu şimdi peçete.
Dur ben kurtarayım oğlum.
Hadi anneciğim baksana orada kaldı.
Ben kurtarayım.
Ben kurtarayım oğlum. Bir dakika ben kurtarayım onu.
Baban yardım etsin o zaman size.
Hoppa, kurtarayım onu.
Hoppa.
Arkadaşlar kaplumbağayı babamız kurtarıyor.
Elini çek, elini çek.
Anne baba ben de korkuyorum.
Ben de
Evet.
Sileceğim.
Sileceğim o kaplumbağayı.
Şöyle bırakalım.
Ay değil, şurada değil.
Kaplumbağa kurtarıldı.
Peçeteyle üstünü mü siliyorsun?
Peçeteyle temizliyor musun kaplumbağayı?
Evet temizliyorum.
Anneciğim sanırım o korkuyor, biliyor musun? Baksana kafasını içeri saklamış. Gördün mü? Rahat bırakalım gitsin doğasına, olur mu? Heh, Yiğit Taha ne dersin?
Biraz ama.
Olmaz mı?
Ay ay.
Ya gitsin ama çok günah, baksanıza.
Ama gitmesin.
Korkmuş, kafasını içeri sokmuş. Gitmesin mi?
Ay ay.
Neden?
Çünkü suda kalsın.
Burada mı kalsın?
Evet.
Evimize götürelim mi kaplumbağayı, ne dersiniz?
Olur, onunla oyuncaklarımızı oynarız.
Oyuncaklarınızı paylaşırsınız değil mi kaplumbağayla?
Evet.
Evet, sizin oyuncaklarınızla oynar.
Kaplumbağa gidiyor.
Bakın gidiyor gidiyor. Ömer Asaf sen onu kucağına alabilecek misin acaba? Bir denesene.
Alamam.
Bence alabilirsin. Bakın nasıl hızlı gidiyor. Kaplumbağa sen nereye gidiyorsun?
Ben ama yakaladım ki.
Yakaladın mı?
Dur dur. Dur dur dur.
Dur kaplumbağa nereye gidiyorsun? Dur dur dur.
Dur dur dur. Dur. Bak.
Arkadaşlar kaplumbağa gidiyor ya. O zaman onu evine uğurlayalım.
Bak senin
Gitsin bence. Ne dersiniz?
evinden,
Kaplumbağa kardeş hoşça kal.
onun evinden malzeme alalım.
Hadi siz de hoşça kal deyin. Gitsin artık doğasına.
Nereye gidiyor ki?
Evine gidiyor. Onun da bir evi var.
Nerede?
Onun evi doğa.
Yeşillikler, ağaçların içi, ormanın içi. Gitsin yavrularının yanına, tamam mı?
Hayır.
Gitsin gitsin.
Hayır.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay yapar mısınız?
Hayır.
Hayır. Peki bay bay arkadaşlar.